Evet, Bursa'ya gidiyor tüfeğimiz. Tüfeğimize neler yaptık? Öncelikle yukarıdan aşağı sıralayacak olursam hemen fenerimiz var burada. Kumanda kontrollü. Fenerin yanında gördüğünüz alüminyum gribimiz var. Hem arkadan hem önden tutabilirsiniz rahatlıkla. Müşterimizin boy ölçüsüne göre yaptık bunu. Kendisi memnun kalmazsa değiştirebilir. İleriye geriye alabilir. M-Lock ürünü. Raysız direkt montaj oluyor kasaya. E, magwell taktık yirmi G için. Onun dışında kabzamız yine alüminyum. E, çok güzel. Ben tasarımını çok beğendim. Stoklarımız da oldukça var. Tan rengi de var. E, amortisörlü dipçiğimiz mevcut üzerinde. E, Red Dot takacak. Kendisi daha önce bizden Red Dot almış. E, olası bir durumda hep söylüyorum. kırk beş derece yani çapraz açılı gez arpacıktan görmek için de buraya açılır kapanır alüminyum e, gez arpacık sistemimizi koyduk arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Gayet güzel oldu. Güle güle kullansın. Hayırlı olsun.